3 dakika daha bekleyin, olur mu? Biraz daha hızlı boyayıp
Evet, çok güzel oldu değil mi?
Bu yangın tüpleri var ya boyadığımız. Onlar bizde kalacak. Biz onları eve götürebileceğiz. O yüzden evde devam edelim, olur mu? Şimdi biraz oyun oynayalım. Ne dersiniz?
Ya masalarda çok fazla oyun oynamak isteyen birileri vardı. Onların seslerini duyamadım.
O zaman ben soru sorayım, sen cevap ver. Tamam. Hadi sen sor bakalım önce.
Bu masada kimler oyun oynamak istiyor? Aa, bu kadar mı ses?
Ben ses duymuyorum. Bizim masa yenecek galiba sizi. Çok yüksek söyleyeceğiz, tamam mı?
O masaya geçeceğiz, tamam mı? Şimdi sıra onlarda.
Şimdi ben soruyorum. Çok yüksek sesle, tamam mı? Bu masada kimler oyun oynamak istiyor? Bir kere daha, daha güçlü, tamam mı? Tekrar soruyorum. Bu masada kimler oyun oynamak istiyor?
Yani şimdi biraz soruyorum. Hazır mıyız?
Hadi sor sor sor.
Bu masada kimler oyun oynamak istiyor?
Bizi geçtiler galiba. Ama olsun, önemli değil. Şimdi ne yapalım o zaman biliyor musunuz? O yangın tüplerini masaya bırakın. Kalemleri bırakın. Baretleri de çıkarın kafanızdan. Bir bakayım şuraya bir oyun oynayalım. Hadi çabuk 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 çabuk. Tam karşıma, tam karşıma. Böyle gelin. Tam böyle bana dönün.
Zeynep. Zeynep. Zeynep, ablaların yanına geç hadi. Ablaların yanına geç.
Ses geldi mi? Sonra şimdi. Olmaz. Evet. Sen bir daha sor, beni ikna et. Ben oyunu anlatmam.
Oyunu anlatmak için
Çok yüksek sesle bağırmadılar. Ben kabul etmiyorum.
Tamam işte. Oradan daha yüksek istiyorum.
Evet.
Anlaştık mı? Ya merhaba. Ha evet, hoş geldin. Tamam, o zaman şimdi soruyorum size. Kimler oyun oynamak istiyor?
Eh. Eh.
Sanırım oyun oynamak için aramıza katılmak isteyen
Yok, sen bir daha sor.
O zaman bir daha soruyorum. Kimler oyun oynamak istiyor?
He, tamam. Tamam. Bu sefer oldu. Bu sefer ikna oldum. O zaman tamam. Şimdi ben iki Aldım oyunu anlatacağım ama önce bir hani itfaiyeci olduk ya biz artık. Tulumumuz var, baretimiz var, yangın tüpü boyadık. O zaman bir şeyleri bilmemiz lazım. Hani bizim bazı görevlerimiz var. Böyle itfaiyecilerin görevleri var.
Neydi itfaiyecilerin?
Birkaç tanesini saysak mı acaba?
Parmak kaldırmadan söyle. Parmak kaldırmadan söyle.
Ne yapar itfaiyeciler ilk görev olarak?
İtfaiyeciler ne yapar?
Yangınları söndür. O zaman buna birinci görev diyelim mi? Yangınları söndürmek birinci görev.
Birinci görevimiz buymuş.
Başka ne yapıyor olabilirler acaba? Evet. O zaman şunu şöyle genelleyelim mi?
Bravo.
Hayvan dostlarımıza yardım eder diyelim mi itfaiyeciler?
Diyelim mi?
Kabul. İkinci görevimiz de tamam.
Söyle bakalım, parmak kaldırmadan söyle. Evet.
Üçüncü bir tane daha görev sayalım. Üç olsun. Kabul edeceğim.
Bravo.
Evet. İnsanları kurtar, yardım eder değil mi onlara böyle? Onlara bazen ilk yardım falan da yaparlar. O zaman üç tane görevde hemfikir miyiz hepimiz? Üç tane görevimiz var değil mi?
Evet.
Ama benim en sevdiğim görev ne biliyor musun? Hayvan dostlarımıza yardım etmek. Çünkü ben hayvanlara bayılıyorum. Siz seviyor musunuz hayvanları? Ne oldu?
Yukarı bak.
Ay benim önümde kocaman bir ağaç var ve en tepesinde yavru bir kedi kalmış.
Hepimizin önünde kocaman bir ağaç var.
Onu yaptık ya şu an hayvan dostlarımıza yardım ettik ya.
Evet.
Bunu böyle eğlenceli hale getirip oyuna mı dönüştürsek acaba?
Aa, ama önce bu oyuna bir isim mi bulsak?
Düşüneyim.
Düşünelim. Mesela az önce kedi ağaçta.
Köpek çukurdaydı.
Ha işte evet. Evet bu. Oyunumuzun adı kedi ağaçta köpek çukurda olsun mu?
Aa, olsun. Bence olur. Olur mu sizce?
Ha, duyamıyorum. Ha, şimdi anlaştık. O zaman oyunu anlatıyorum. Oyunumuzun adı nedir? Kedi ağaçta köpek çukurda.
O neymiş?
Ben size diyeceğim ki kedi ağaçta.
Gel bakalım.
Az önce kedi ağaçta dediğimizde ne yapmıştık biz?
Ne yapmıştık?
Ne yapmıştık kedi ağaçta? Aynen. Tırman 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 yapacağız, tamam mı? Köpek çukurda dediğimizde ne yapmıştık?
Çek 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 yapmıştık.
Çek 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 çek.
Değil mi?
Köpek çukurda, kedi ağaçta, köpek çukurda, köpek çukurda, kedi ağaçta. Ben
Evet, beni de kandırdı.
Evet, hepimiz
Bir kez daha oynayalım. Ben bunu kabul etmiyorum. Bu sefer kandırdım.
bir kez daha.